Evet, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum. Çok iyi hissediyorum.
Evet, dört nal yaptık. Baya baya bir hızlı dört naldı. Nasıl bir duyguymuş?
Çok çok güzel.
Kendinle gurur duydun mu?
Evet.
Aferin size. Lider atımız önden gidiyor sevgili Menef'le. altı yaşındaki binicimizle arkadaşlar, o bizim sürü liderimiz. <laughs> Atı da çok güçlü. Öyle küçük durduğuna bakmayın. Evet, yokuş aşağı inerken atları kesinlikle koşturmamalıyız. Dört ayağının, bacaklarının, kaslarının güçlü olması için e, adeta dediğimiz yürüme modunda at, e, aşağı iniş yapmalı. Yokuş yukarı çıkarken de aslında öyle olması gerekiyor. Enerji çok yüksek atları genelde yokuş yukarı vur, vurdururlar, koştururlar. Aslında çok sağlıklı bir adım atış şekli değildir. Ata zarar verir. Ama dengeli bassın, sağlam bassın diyorsanız atlarınız için, adımları sağlam bassın, bir tarafa yıkılmasın, denge kaybetmesin. Bunu istiyorsanız sık sık yokuş yukarı yürüyerek götürün, yokuş aşağı yürüyerek getirin ki adımları sağlam bassın ve güçlü atlar ol- olsunlar. Ben at üzerindeyken arkadaşlar bazen böyle kekeliyorum veya unutuyorum ya da cümleleri çok süsleyemiyorum, kusura bakmayın. Çünkü aklım fikrim benim hep binicilerde, atta, sağda, solda sürekli tetik halindeyim. Bu arada ağacın rengini güzelliğine bakar mısınız? Mavat'tan ne güzel olmuş değil mi renkler? Sonbaharın güzellikleri işte. Bakalım. Yol düzleştikçe süratli, dört nala kaldırmak yok. Menef süratli desin, otur kalk. Dizginleri biraz daha önden tut, biraz daha dur dur, oho. Şşş. Dur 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 dur. Oho de oho. Menef komut verir misin? Süratlideyiz. Orta karar çalışma süratlisi, evet. Durduralım şimdi. Bir, iki, üç. Oho. Şşş. Bravo. Hepsi benim komutumda <laughs> duruyor. Komutumdan koşuyorlar. Evet. Derin oturuş nasıldı? Böyle. Bir de hafif oturuş bize göster. Aferin. Diğer adı neydi? Ana.
Ana
Heyecanlandın bugün sen. Evet. Anavanın diğer ismi neydi Mavattal? Hafif oturuş. Aferin. <coughs> Evet. Şimdi yokuşa inince o e, geçit var ya, geçite kadar toplu dört nal yapıyoruz derin oturuşta. Tamam mı?
Değil mi? Düz otur, oturuyorsun.
Evet, oturarak. Çok e, dizginleri salmıyoruz. İki elini alıyorsun dizginleri. Muhammed, bırakmıyorsun. Benim gibi telefon, kamera ıvır zıvır olsa tamam ama her zaman çift elle dizgin tutulmalı. Kılıç kullanmıyoruz nihayetinde. Ben çok tavsiye etmiyorum tek dizgini, yani tek elle dizgin tutulmasını. O eski bir gelenektir ama savaş geleneğidir arkadaşlar. Kılıç kullananların kullandığı bir tekniktir. Bir de dümdüz bir yolda gidiyorsa güvenebilirsiniz belki ama buralarda çok fazla ani dönüş yapabilecekleri alanlar olduğu için mutlaka çift dizgin tutulması gerekiyor. Evet.
Dört nal yapmak için
Evet, dört nala izin ver. Bir, iki, üç. Oho. Oho. Şşş. Hayır, orası değil. Hayır, hayır, izin verme. At kendi kafasına göre dönmeyecek. Evet. Ee, yokuş, aş e, yokuş aşağı iniyoruz. Ve kanalın içine gireceğiz. Başlarınızı koruyun. <coughs> Devam ediyorsun. Ağaç var ya bak, ağacın oradan döneceğiz. İlerle, çıktığımız yeri hatırlayacaksın. Evet, sağa doğru çevir dizginini. Muhammed, yine panik olma sakın. İyice eğileceksin, tamam mı? Baldırları sık, arkaya yaslan. Ağaç var, o yüzden dikkatli yaklaşın.
Çıkar çıkmaz bekliyoruz diğer kişileri. Aferin. Evet. Evet. Mamattal bekliyorsun. Aferin Menef. Fevkaladesin. Hacı Yatmaz'ım benim. Gurur duyuyorum seninle. Hay maşallah sana. Bekliyorsunuz.
Boyumuz biraz alçak geliyor.
<laughs> Çiftliğe dönerken heyecanlanırlar. Menef, çiftliğe dönerken heyecanlanırlar. Ben ileride durduracağım sizi, tamam mı? Çiftliğe dönerken heyecanlanırlar. Ben sizi durduracağım. Evet. İzin verme, izin verme. Bir saniye, izin verme, izin verme, izin verme. Evet, herkes bir gelsin. Bekliyorsunuz. Şimdi herkes vaziyet alsın, dizginlerini toplasın. Evet, videoyu ben durduruyorum. Evet, çiftliğe sağ salim geldik. Kazasız belasız. Şimdi küçük binicilerim atlarını soğutuyorlar. Çünkü çok terlettik atları. Muhammed bir taraftan atını seviyordu az önce. Çok hoşuma gitti. Onu çekmeyi unuttum. Hem atıyla bağ kuruyor, hem atını yönlendirmiş oluyor. Evet, yine keyifli bir safariydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.